Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi Ali Uçak, milletvekili aday adaylığı başvurusunu yaptıktan sonra döndüğü memleketinde kalp krizi geçirdi. O anlar kameralara yansıdı. Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi iş insanı Ali Uçak, önceki gün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ne gidip milletvekili aday adaylığı başvurusunu yapmıştı. Uçak aynı akşam Manisa'nın Alaşehir ilçesindeki sahibi olduğu üzüm işletmesine geldi. Uçak burada çalışanları ve sevenlerinin tezahüratlarıyla karşılandı. Burada milletvekili aday adaylığını açıklayan Uçak kısa bir konuşma yaptı. Aşırı heyecanlı olduğu görülen Ali Uçak, İstanbul'dan yeni geldiğini, rahatsızlığı nedeniyle serum taktırdığını ve kendisini çok yorgun hissettiğini belirtip izin isteyerek konuşmasının bir bölümünü oturarak tamamladı. Bir süre sonra baş dönmesi ve baş ağrısı şikayetiyle Alaşehir Devlet Hastanesi'ne götürülen Uçak'ın kalp krizi geçirdiği belirlendi. Uçak ambulansla daha kapsamlı olan Manisa Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Uçak buradaki tedavisinin ardından dün akşam saatlerinde taburcu edildi.
Ben iznin olursa oturarak konuşacağım. Ben sözlerimi uzatmayacağım. Hava da bozuyor. Kendim de bayağı bir kötü oldum. Allah hepinizden razı olsun. on dört Mayıs günü sandığa gittiğimizde ne olursunuz? Manisa'mızın ve ülkemizin sorunlarını düşünün. Ona göre oy verin. Biz Manisa'nın on yedi ilçesi